Sizin minik bir köşesini gördüğünüz bu yemek masasında bir zamanlar yirmi otuz kişi oturup yemekler yiyorduk. Kahvaltı sofraları kuruluyordu ve ne sohbetler ediyorduk ne sohbetler ediyorduk. O eski şen şakrak olduğumuz günler aklıma geldi. Bugün yalnız başıma eve yorgun argın gelince kendime sade bir yemek yapmaya karar verdim. En pratik yapabildiğim yemek soslu bir makarna ve yanında da salataydı. İşte soğanı, sarımsağı, salçası, bunları karıştırdım, kavurdum. Makarnanın da suyunu süzmedim ve bol kırmızı soğanlı bir salata yaptım. Yemeği yine yalnız yemek istemediğim için de bana en yakın oturan, e, yeğenimi davet ettim. Onunla birlikte sakin bir akşam yemeği yedik. Sohbet ettik biraz daha yeğen. Ondan sonra bulaşıkları temizledik. Tabii ki bulaşıkları da yeğenim yıkadı.
Tamam, gel artık gidebilirsin.
E, böylelikle iş bölümü yapmış olduk. İçeriğimden memnun kaldıysanız yorumlara yazın. Beğenip paylaşmayı ve takip etmeyi unutmayın.